Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük hayatta size çok pratik bir şal göstereceğim. Kuşum da anlatıyor. Biz video çekerken çocuğun bir konuşası geliyor. Bu ya normalde bir gösterir misin kendin? Fitos gibi.
Hemen.
Fitos ne be?
Şunu ya yazmayı hani şöyle yapıyoruz ya. Çapraz.
Arkadan bu şekilde bağladınız. Hatta Rahime kendin göster, kendileri nasıl yaparlar.
O zaman sen seslendir. Ben yapayım.
Evet arkadaşlar, şu an çektiriyoruz <laughs> kuyruklarını. İyice çektirdiniz. Bir de biraz büzgü mü yapsak?
Yapacağız abla.
İyice çektirdiniz. Şu boynunuza yakın tarafı özellikle de. Değil mi?
Aynen burayı.
Orayı çektiriyorsun. Elinizle böyle böyle kumaşı kıstırıyorsunuz. Evet, aldınız.
Burayı genişletiyoruz.
Şu arka kısmını genişlettiniz. Niye senin ağzın yok mu da ben canlandım?
Olsun, daha güzel oluyor. Dur, bu önem çok önde oldu.
Size kamerayı bir tık yukarı kaldır ablacığım. Hı. Teşekkür ederim. Evet.
Ay sen burayı sok abla. Şuradan içeri sokacağım.
Ama o zaman ben yapmış olmuyorum. Hani insanlar kendi yapacaklar ya.
Ha dur o zaman ben sokayım.
O yüzden. O parçayı aldınız, diğer yerin kulak arkasına ittiriyorsunuz içe doğru.
Kulak arkasına.
Şuraların büzgüsünü ayarlamak sizin elinizde. Yanınızda birileri varsa onlardan da yardım isteyebilirsiniz. O kalanları da alta ittirip iğne atabilirsiniz.
İçine.
Bakın şurada bir püf nokta yaptı. Bunu alıp böyle götürmedi de şöyle yaptım, değil mi?
Aynen büktüm biraz.
Yani inceltme yaptı orayı. Tekrar topuzun altından iç kısmına gönderdi.
Tamam.
Yanınızda yine biri varsa bakın şuradaki pürüzleri iğneleyebilir. Şuraları aynı şekilde şöyle iğneleyebilir. Bu da böyle bir video işte. <laughs> Teşekkür ederim tatlım.
Rica ederim. Güle güle.
Ziloş, teşekkür ederim.